Teknofest, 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 Teknofest.
Merhaba, ben Özel Ceceli Okullarından Elif Yaman. Projemin amacı ülkemizdeki elektrik tasarrufunun çok fazla olması sebebiyle hem bazı yerlerde sürekli israf oluyor. Bu yüzden de bazı yerlerdeki otoyollarda da ışık çok fazla kullanılmıyor. Bunun sonucunda da kazalar ortaya çıkıyor ve işler iyice çığırından çıkıyor. O yüzden otoyollarda lambaların içine ışık sensörleri koyarak arabayı önceden algılayan bir tane lamba projesi yapmaya çalıştık. Bu sayede hem elektrik tasarrufunu en aza indirmiş hem de otoyollardaki kaza oranını birazcık daha indirgemiş olacağız. Ve de hayvanlar için de daha güvenli bir ortam olacak. Gece yolculuklarından çok fazla korktuğum için bu fikir aklıma geldi. Hem aydınlık olacak yollar hem de artık korkmayacağım yani umarım.
Teknofest, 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 Teknofest.